Darkness take control.
Autonomy is an illusion. Autonomy illusion.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Sanhok'tayız arkadaşlar. Rank maçındayız. Şimdiden iyi seyirler dilerim kankam ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de sonuna kadar izlerseniz ilerletmeden çok güzel olur.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın. İyi seyirler dilerim. İsterseniz iki kişi ya da bak şu tepedeki yer daha çok ya. Dur buraya alalım.
Marked a location.
Burası yetmez bize.
Tepeden tarayalım.
Bak iki kişi ileriye alsın abi. Şu büyük yerler var ya sol.
Ben aşağı alacağım.
Orayı alın.
Ben buraya aldım. Tuncay ileriye dedim.
Spreyimi ya dedim, yakın yere atacağım dedim.
Hemen adamlara rush yapma Tuncay. Bir tık bekle. Adamlar da seni tokatlasın.
Buraya bot var.
Marked a location.
Tamam.
Burada içeri girdi.
Aşağısı da.
Çok ileride de var bir şeyler ama.
Marked a location.
Bu taraftan ses geliyor ama.
Aynen. Sanki köprüde biri var.
Bot olabilir.
Karşıda.
Göremedim onu henüz. Ben şimdi gördüm.
Biz bootcamp'e gidecektik.
Bootcamp'e döneceğiz zaten.
Biz Yunus abi. Nereye?
Şu
Şu botları alalım dedik gelmişken. Loot'umuzu atalım çıkalım.
Yok Yunus abi oraya doğru gitti ya. Ters gidiyor şu an.
silah yok. Tuncay silah alacağım.
Bana
Buraya şey
Değil mi oradan?
destek var mı Ali abi?
destek mi?
Evet, bootcamp'e.
Niye nereye gidiyorsun hemen?
Biz böyle anlaşmadıydık.
Oo, burada da adam var. Abi buradakiler ne böyle?
Silah buldum, geliyorum ben.
Tamam.
Mermim yok ama. Yine geleceğim. Yakın olayım.
556 nereden çıktı ya?
I got supplies.
M416.
Evet evet.
Burada adam var ne demiştim? Var.
Aynen burada bir bot çıkmadı. Adam bilmiyorum da.
2 AK takılıyorum şu an.
Tamam, bot çıkmış mı? Devam. Gidebiliriz şeye doğru.
2 pompa 2'ye.
Bootcamp'e basabiliriz şimdi. Sizin durumunuz nasıl?
Bir tık daha iyiyim ben şu an.
Ben biraz daha loot alırsam iyi olacak. Ses var, ses var.
556 lazım.
Ses ver, tamam, adam normal adam. Normal adam. Gel abi destek.
Burada galiba.
Gel.
Burada üst katta.
Burada bitir.
Watch out.
Lan burada lan. Burada. Allah! Nasıl kol şeyi tutun.
Nasıl ölmedi o?
Lan ben nasıl kolsuzluk yaptım?
Beni bitirmeye oynadı piç.
Onu yumruklayacağız. Ona yumruklayacağız.
Kaçamıyordu, bak bak. Kaldır beni.
Türkmüş.
Yumrukla abi onu.
Gelemiyorum.
Kaldır beni, kaldır.
Arkadaşı geliyor.
Hey dostum.
Dur ona hareket yapalım. Dur bitirme, bitirme.
Arkadaşı geliyor. Arkadaşı alt katta. Siz sadece supportlayın, tamam mı? Onu alırım ben.
Yattı bir yereler o ya.
Bitirecek burada.
O düştüm ben. Yukarıya çık.
Marked a location.
Botmuş ya. Boş yere panikledik.
<laughs> Bot da nasibini aldı.
Hayır, Sait'in kafasına düşmesi şey.
<laughs>
Rezon'un. Arkadan bir bot daha geliyor.
Bizde iki tane. Bu taraf altta da var Moruk Bey.
Marked a location.
Şurada.
Bot bota sıkıyor ya.
Ben altında.
Bu gerçek galiba.
Evet gerçek.
Alır.
Kayada var.
Canı az Ali abi alırsın.
Canını götürürsen yeter aynen ben alacağım şimdi. Tamam kaldırsın onu.
Baygın.
Sait bayıtmaya değil ya.
Ben ellemiyorum.
Alırsın. Bak arkadaşı geliyor.
Bot var burada.
Marked a location.
Azalttım canı. Yattı
Watch
Bitireyim ben
bak.
out!
buradaki adamları.
Watch out!
Ali abi.
Efendim.
Al onu, yatıyor bak orada, bu mal mal.
Marked a location.
Tamam tamam alacağım.
Ona göre ben alacağım.
Gelen var mı bende?
Bot var.
Gidiyordu.
Bak oğlum. Ben de yanımdasın.
Watch out!
Şurada da var, denizden gidiyor.
Nerede bu? Neyse geliyorum sizin oraya. Nerede adam?
Aldık.
Watch
Şurada da
Bitirmedi.
out!
sanki ses geldi ya oradan bir yerden. İsteyin buralar.
Bizi bir sisleyin.
Oradan bir yerden.
Sis yok bende.
Neyse tamam kalsın. Şey Ali abi o yatan dediğimi alsaydı.
Burada bot var.
Marked a location.
Hayat
Bitti mi?
bitti.
Evet evet. Ali abi vallahi pardon.
O değil de
Bak bot var Moruk Bey burada.
Marked a location.
şey sudayım şimdi de.
Bitiriyordu çünkü.
Moruğu bitirttirmesin. Moruğa sıkmasın.
Yok kaldırdım ben ya.
Ben sağ. Tamam.
Tamam onu alırım ben şimdi.
Sabahtan beri beni takip ediyor bu.
Bana sıkıyor şerefsiz.
<laughs>
Kafasına rezon sıkıyor şimdi.
Ya yanlışlıkla kıyafeti bırak.
Hala sıkıyor camış. Yumruklar yok ki.
Watch out!
Şurada da vardı bir tane.
Adam var adam var adam var.
Ha, adam var dedim ben.
Aha.
Oradan bir yerden ses geldi dedim ama doğruymuş demek.
Hay ben senin bot ya.
Kayanın orada bir yerde.
Aa beni bitirdi ya Allah.
Nereden sıkıyor?
Bitir. Bitirttirme.
Bak sıkıyor sıkıyor.
Kaç kaç kaç.
Beni biri
Geldim. Bir dakika.
Tabii.
Bekle Tuncay, ben kaldıracağım.
Dur Tuncay, kaldıracağım ben Tuncay'ı.
Geliyorum.
Helal. Elinize sağlık.
Arka var.
Hayır Moruk Bey, tek gitme.
Bir ayıldı saat.
Ben Gaya'ya gidiyorum, Gaya'ya. Kavra geçeyim. Bot da bana. Burada burada burada.
Marked a location.
Önümde. Sağda. Bu tarafta.
Marked a location.
Tamam. Tamam burada var burada.
Watch out! Marked a location.
Burada.
Gördüm.
Geliyor duvara gidiyor. Nereye?
Abi şurada şurada.
Hayır.
Şurada bot.
Nerede?
Bot bu bot. Bana gel. Çabuk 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 bana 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 bana. Tut beni. Tut beni, bırakma sakın. Bir kişi kaldı.
İstemesi gerek. Acil.
Tuncay bak sen sisteme, adama bak. Bir kişi kaldı. Tuncay adama bak, Tuncay önünde. Ha orada önünde. Helal. Helal, eline sağlık.
Watch out!
Şurada biri.
Tamam orada bir kişi kaldı zaten.
Ağaçta.
Evet onu diyorum. Tamam alacağız, sakin.
Watch out!
Yattı. Yatarak bakıyor. Bomba attı.
Geri çekil sen. Arkan arkan.
Ben
Lan nasıl?
Enemies ahead!
Sırf sen al diye öldürmedim ama Tuncay'ı tutacağım önce.
Tamam beni al, beni al, beni al.
Kaldır kaldır.
Tut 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 tut.
Çok vurdu ya.
Ay. Elinize sağlık.
Kurtuldum duvar. <laughs> Arada ben dibinde.
Abi buralar Şampiyonlar Ligi oldu.
Koş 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 koş.
Sis var mı? Tuncay sis bul da gelsene.
Sis varsa hemen sis al,
Adama
Sis bul gel,
sis at
bakacağım.
sis bul gel aynen.
şuradan varsa.
Burası tehlikeli. Buradan her yerden oynarlar bize.
Yok. Vallahi şu an cam basmayı bıraktım. Sisi arıyorum.
Can bas, can bas. Yolda giderek canını bas. Biraz kötü oynamış olabilirim burada ya. Moruk Bey'i de... Mermileri görüyorsunuz değil mi? Moruk Bey. Bak mermileri.
Ben düştüğüm zaman zaten <laughs> her yerden savaş çıkıyor. <laughs> Şansıma.
Vallahi ya. Hep senin şeyin ha.
Adamın birinden işaret fişeği buldum. Atmış adam ya.
Alana gidelim hadi.
Bak biri de adam arabayla gelmiş buraya.
İyi ya, fazla kişi kalmamış ya. 12 kişi var. Ay,
Bayağı birleşim var benim bu maç. İyi bir artı verir.
3, 12,
Video devam değil mi?
Evet evet videodayız ya zaten. Şey yapmadım hiç.
Burada McDaniel var.
9.
Hemen desenini takayım mı? <laughs>
Alana gidelim.
Ama güzel fight döndü. Şuna baksana.
Çok iyiydi ya Moruk Bey var ya.
Ona sıkıyor, o geliyor, ona sıkıyor.
Vay kaydı.
Senin sürdüğün McLean'ın.
Dur. Lan oğlum manyak mısın lan sen ha? Ha? Manyak mısın lan sen? Ne oldu lan?
Puh.
Suda yüzmüyor de.
Mark.
Çık.
<laughs> Nazar.
Vallahi kaydı ya. Sait abi beddua mı etti, ne yaptı? Bu el ben bir şey yapamadım. Gözümü açamadım adam kaldırmaktan.
<laughs> Ya var ya, orası çok şeydi. Acayip fight. Tam sevdiğim ya. İşte tam istediğim oydu benim.
Bize yakın oyna Sait abi.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz hemen bir like'ını at kankam. Oradan nasıl çıktık yani, bir yorumunu yaz hemen. Şarjörü boşaltır ölene kadar.
Ayrı. Şuraya drop atmış, yeni sönmüştü.
Watch out!
Drop'un ışığı.
Alan
Yanlışlıkla sıktı.
merak etme, yanlışlıkla şimdi beynimize vururlar şimdi, merak etme.
Alan öyle bunlar. Bu botlar alana ölüyor.
Keşke ölmeseler ama.
Öldürecek kimse yok dediler. Ölek dediler. Demek ki.
Ya bu maç 20 leş olur ya.
Onu direkt bootcamp'e atlaman lazım.
Hayda, oyun alanına düştü. Ölme lan, sakın ölme.
Şu tepe güzel yermiş ha. Tepeye mi çıktı?
Arkada adam. Adam arkada, evet.
Arkada mı? Bir pin at. Ondan sonra
85 taraf.
Ben bir tık kolsuzluk yapmış olabilirim.
Kaskını aldım.
Arka.
Solda 330 taraf. Abi.
Arka var.
Arka arka.
Arka var. Tuncay. Hala tek mi?
Nasıl tekim?
Oo.
Nasıl?
Arkalaya alındık ya. Çok güzel.
Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.